Ruj sürmek, sahtekar koca avcıları yüzünden yasaklanmıştı. Kırmızı ruj ve abartılı bir makyajın altında ne olduğunu hayal edemeyecek kadar saf erkekler, bundan 300 yıl önce de tuzağa düşürülüyordu. İngiltere'de düğün sabahı koynunda bambaşka bir kadınla uyanan erkek sayısı pek de az değildi. Bu kandırılmış erkeklerden birinin 1711'de İngiliz gazetesi The Spectator'a yazdığı mektupta, "Hiçbir erkek onun açık alnına, boynuna ve kollarına benim kadar hayran olmamıştı. Ama o, düğün sabahı uyandığımda bir önceki gece yatağa taşıdığım kadın değildi. İlk fırsatta onu boşayacağım" diyordu. Bu tür vakaların artması üzerine İngiliz parlamentosu 1770'te Hobbs and Hares yasasını çıkarıp olaya el koydu. Sahtekarlıkla koca edinmeye karşı çıkarılan bu yasa, bir erkeği, parfüm, ruj ve benzeri kozmetik boyalar, takma diş ve saçlar, destekli kalçalar veya yüksek topuklu ayakkabılarla baştan çıkarıp evlenen kadınların cadılık suçundan ceza alacağını söylüyordu. Bu yasa, insan dudaklarının domatesle aynı renkte olmadığını anlayamayacak kadar aptal olan erkekleri korumayı hedefliyordu. Bununla da kalınmadı, ruj başta olmak üzere her türlü kozmetiğe yasak getirildi. Ama bu saçma yasak pek uzun sürmeyecekti.